Rahat dur. Zaten canım sıkkın.
Ne oldu aşkım?
Bir şey olmadığı için sıkkın olabilir miyim? Baksana liseli aşıklar gibi hala kaç göç sahillerde, çay bahçelerinde buluşuyoruz.
Tamam şey yapalım o zaman. Başka yerde buluşalım.
Suluğun sırası değil. Vallahi bu son buluşmalarımız. Ya anneni babanı alıp beni istemeye gelirsiniz
Ya da
ya da beni unutursun. Seçim senin.
aşkım bir tanem ama babalarımızın durumunu biliyorsun.
Biliyorum ama babalarımızı değiştiremeyeceğimize göre...
Aslında iyi fikir.
Özkan Bey nerelerde?
Özkan derken?
Benim danışmanım olan bir tip yok mu?
Var mı?
Bana bak, seni ben mi işe almıştım? Sen bana rağmen mi işe girmiştin?
İş derken?
Özkan nerede kızım?
İçeride koyunla oturuyor başkanım.
Koyun derken?
Koyun derken süt çıkan var ya, yünlü yünlü, onunla. Özkan Bey, başkanım sizi istiyor.
Önündeki telefon bu gibi haykırmaları önlemek için icat edildi.
Özkan Bey!
Tamam, tamam kızım, ben giderim yanına. Sen yorma ses tellerini.
Aa, hayırdır Salih, dükkana uğramıyorsun neredeyse.
Ya abla sen böyle söyleme bari. İş var da ben mi işe gelmiyorum? Ha, sinek avlamayı iş addediyorsan o başka.
Aa, her yer öyle be Salih, sadece bizim kasaba mı?
Ee, ne oldu? Türkiye dünyanın hızla büyüyen üçüncü ekonomisiydi. Ne oldu? Yoksa biz farkında olmadan Türkiye sınırları dışında bir yere mi itildik?
Olur olur. El birliğiyle her şeyi çözeriz inşallah.
El birliğiyle. Bana kalırsa o da olamayacak gibi geliyor. Baksana, giden gidene, terk eden terk edene. En son Ceyhun da gitti. Yahu bu gidişle tabut taşımaya dördüncü adam bulamayacağız.
Ee, belediye elli personel, kırk beş masa, yirmi yedi sandalye, iki bilgisayarla emir ve görüşlerinize hazırdır başkanım. Sağ ol.
Koyunu saymadın.
Koyuna bir vatandaş bakamıyormuş da acıdım, sevabına bakıyorum.
Hı. Koyunu derhal belediyenin demirbaş listesine ekliyorsun.
Ee, tabii başkanım. Ee, isim neydi hanımefendi? T C kimlik no alayım lütfen.
Rüşvet yok Özkan, rüşvet yok.
Yok başkanım ama T C kimlik no almak zorundayız.
Hemen meclis üyesi arkadaşlar ara. Biraz sonra toplanacağız.
Peki efendim. Ee, koyun kardeş izninizle. Ee, siz kalın.
Bu herifin adam olma ihtimali sıfırın çok altında.
Olmaz başkanım, olmaz. Ama gözüm üzerinde, hiç merak etmeyin. Dinleme cihazı yerleştirdim.
Nereye?
Özkan'a.
Sen gizli gizli bir şeyler içmiyorsun değil mi?
Tövbe başkanım, yeminle sizin üzerinize yemin ettim.
Niye benim üzerime?
E, hayattaki tek yakınım sizsiniz. Babam gibisiniz başkanım. Yani arabada tekerlek neyse siz de benim için osunuz başkanım. E, Başka bir şey ister misiniz başkanım?
Evet Ekrem. iki yüz elli gram huzur istiyorum.